DERELİ'DE sürdürülebilir altyapı hamlesi. 6 köye kritik yatırım. Giresun İl Özel İdaresi, Dereli ilçesinde kırsal ulaşım ağını güçlendiren kapsamlı bir çalışmayı daha başarıyla tamamladı. Teknik incelemeler sonucu tespit edilen su geçişi problemlerine yönelik 6 köy yolunda modern standartlarda toplam 6 adet menfez inşa edildi. Bu yatırımla birlikte yoğun yağış dönemlerinde yaşanan su taşkınlarının önüne geçilirken yol güzergahlarında kontrollü akış sağlanarak erozyon ve yol bozulmaları önemli ölçüde azaltıldı. Yapılan menfezler, bölge halkının tüm yıl boyunca güvenli ve kesintisiz ulaşım imkanına kavuşmasına katkı sundu. Kırsalda yaşam kalitesini artırmayı hedefleyen bu çalışma, dayanıklı, planlı ve geleceğe dönük altyapı vizyonunun somut bir örneğidir. Güvenli ulaşım, güçlü altyapı, sürdürülebilir hizmet. Giresun İl Özel İdaresi.